Medikal Estetik Hekimi Doktor Yusuf Çınar bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. İyi yıllar dilerim hepinize.
Yusuf Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş buldum hocam. Hoş buldum.
Yoğun bir güne e, rağmen e, kırmadınız bizi buraya kadar, e, zahmet verdik. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Hocam bugün sizlerle gençlik aşılarını konuşacağız. Herhalde e, programlarımızı izleyen izleyicilerimiz arasında bu tanımı, bu tabiri bir nevi artık tıbbi olmayan sosyal bir tabir haline gelen bu gençlik aşısı tabirini, tanımını duymayan kalmamıştır. Ama siz bize tanımlar mısınız? Nedir?
Evet, gençlik aşısı olarak e, aslında cilt altına enjekte ettiğimiz e, vitaminler, mineraller, aminoasit komplekslerinin cildin kendisini onarması, yenilemesi, e, toparlayıp iyileştirmesi için, aslında burada iyileştirme çok önemli. E, günü kurtarmak değil, aslında iyileştirmek için ve kendisini yenilemek için yapılan uygulamalara genel olarak gençlik aşıları diyoruz.
Peki bu gençlik aşıları e, günü kurtarmak için olmayan, gençleşmek için, bir nevi altyapıyı düzenlemek için e, yapılan bu uygulamalar herhalde herkese yapılmıyor.
Aslında şöyle, e, tabii ki belirli kriterlerimiz var e, yapabilmek için. E, burada tabii e, kişinin yaşı, e, oradaki hasar derecesi, e, onarılabilir olup olmadığı, e, bunlar çok önemli tabii ki. Ama e, cildinin kalitesini yükseltmek, e, biraz daha canlı, parlak görünmek, e, bunu yapay olmadan yapabilmek. Şimdi e, artık yeni modalardan bir tanesi de o. Ben e, yüz şeklimi kaybetmek istemiyorum, mimiklerimi kaybetmek istemiyorum. Ben yine doğal halimde olayım ama şu zamanda bir durduralım, e, genç olalım, biraz da geriye doğru dönelim.
Yaşsız insan olmaya doğru gidiyoruz sanki.
Aslında şöyle, yaşının iyisi olmak olarak tabir ediyoruz biz onu. E, kendi yaşınızdan biriyle karşılaştığınız zaman, aa nasıl olur, sen ikimiz de aynı yaşta mıyız, sen benden daha iyi görünüyorsun dedirtebilmek aslında burada amacımız.
<laughs> e, peki yani bu o zaman e, iyi bir şey.
İyi bir şey.
Peki bunu yapamayacağımız kişiler var mı? Gençlik aşısını uygulayamayacağımız bir kimse var mı?
Aslında şöyle, e, genel tabir olarak yok. E, ama biz klasik olarak medikal estetik uygulamalarımızı, uygulamalarımızı on sekiz yaşın altına uygulamıyoruz. İşte, e, gebelere, emzirenlere, e, enjeksiyon bölgesinde aktif enfeksiyon alan kişilere yapılmasını önermiyoruz. Ama onun haricinde aslında on sekiz yaşından yetmiş beş yaşına kadar her yaş grubunda uygulayabildiğimiz uygulamalar bunlar. E, tabii ki, e, verim kişinin yaşıyla doğru orantılı, e, bakımıyla doğru orantılı. Yani siz cildine bakmış, e, her türlü bakımını sağlamış. Bu tabii ki cilt aslında bizim, e, vücudumuzun da bir yansımasıdır. Vücuduna dikkat etmiş, metabolizmasına, yemesine, içmesine, diyetine dikkat etmiş insanlarda tabii ki alacağımız etki daha fazladır.
Evet.
Çok güzel. Nasıl etki gösterir hocam?
Şimdi, e, özellikle son dönemde, e, bizim çok sıklıkla uyguladığımız British Effect gençlik aşısı var. British Effect gençlik aşısını ben diğerlerinden biraz daha farklı tutuyorum. Ben, e, sekiz yıldır mezoterapi yapıyorum. E, bunların içerisinde yaklaşık, e, son bir yıldır, e, beş yüzün üzerinde hastayla yaptığımız bir e, uygulamamız var. Sanırım çalışma haline de gelecek bu. E, son dönemde uygulanan bu vitaminler, mineraller, az önce bahsettiğimiz aminoasit komplekslerinin içerisinde somon D N A'lar, işte özellikle son dönemde cilt altının antioksidan ve temizlenmesi, ben kaba tabiriyle onların çöpçüleri diyorum, cilt altını temizleyen çöpçüler diyorum, glutatyon e, ve diğer ürünlerde bulunmayan e, özellikle son dönemde e, eklenen kolajen çok önemli.
Temizleyenleri, evet.
Çünkü kolajeni sıklıkla duyuyoruz, hastalarımız da soruyorlar alalım mı almayalım mı? Biz onları cilt altına enjeksiyon e, şeklinde ve gerekli olan bölgeye vererek etki ettiriyoruz. Tabii ki gençlik aşısı cilt altının nemlendirilmesi, canlandırılması, sıkılaştırılması, o bölgenin aslında tedavi edilmesini sağlayan bir ürün. Ee, burada yaptığımız e, çalışma mekanizması fibroblast dediğimiz kolajen sentezini sağlayan ve cilt altının onarımından sorumlu hücrelerin uyarılarak o bölgeye siz kaliteli malzemeleri veriyorsunuz ve kaliteli bir onarım sağlamış oluyorsunuz aslında.
Hocam etkisi ne kadar sürüyor?
Ee, etkisi aslında e, hatta şundan başlamamız lazım belki de, ne zaman başlar? Çünkü mezoterapi ile ilgili hastalarımızın bana gelen yakınmalarından bir tanesi şuydu. E hocam biz yaptırdık da e, ne zaman göreceğiz bunun etkisini? E, bu kadar bekleyecek miyiz? Tabii ki aslında orada ana maksimum e, verimi sağlamamız bizim kolajen sentezinin tamamlanması. Bu da yaklaşık işte üç buçuk dört ayı buluyordu. Ama gençlik aşısında ilk seanstan itibaren bir parlaklık, canlılık, o fresh ifadeyi görmeye başladıkları zaman hastaların da tedaviye uyumu. Çünkü bu e, birkaç seans devam edecek bir tedavi aslında. Ama ilk seanstan itibaren bunların olumlu sonuçlarını almaları...
E bir cevap görürse daha güzel e, koşa koşa gelir size.
E, Evet öyle oluyor aslında. İkinci seansa daha önceleri biz şey yap, şunu yapıyorduk. E, ikinci seansa gelmediniz, üçüncü seansa gelmediniz. Şimdi koştura koştura geliyorlar. Bir sonrakine ne zaman geleceğim diye. Çünkü ilk andan itibaren etkilerini görüyorlar. E, etkisi ne zaman sonlanıyor? Aslında etkisi sonsuzdur mezoterapinin. Çünkü tedaviden bahsediyoruz. Yani günü kurtaran bir tedavi değil. Orada e, işte lekelerim var, lekemi giderdi ama orada bitti. İşte sivilcelerim var, sivilcelerimi geçirdi ama bitti gibi bir e, etkinliği biten bir tedavi yöntemi değil. Çünkü cilt altından cildin en alt tabakasına, en üst tabakasına kadar olan bir iyileşme sağladığı için cilt çok akıllı mekanizmadır. Veya hücreler, hücrelerimiz çok akıllı mekanizmadır. Ben lekeyi tedavi edeyim de gözenekleri bırakayım demez. Veya o bölgede gevşeme var, onu yapayım da diğerini yapmayayım demez. Yapabileceğinin en iyisini ve elinden geldiği kadarıyla yapmaya sağlar. Biz de maksimum verimi sağlayabilecek ürünlerin, kaliteli ürünleri verdiğimiz zaman maksimum faydayı sağlarız ve bu aslında dediğim gibi e, sonsuz tedavi sağlar.
Çok güzel hocam.
Çok iyi söylediniz. Peki bu maksimum faydayı sağlayacak, maksimum güzelleşmeyi sağlayacak bu e, özel uygulama ağrılı bir uygulama mı hocam?
Aslında şöyle, e, tabii ki küçük e, mikro iğnelerle yapıyoruz bunu. E, küçük enjeksiyonlarla yapıyoruz ama artık şu anda hayalet iğne dediğimiz iğneler kullanıyoruz.
Hayalet iğne.
E, hastalara gösterdiğim zaman şey diyorlar, bu mu? Veya nerede hasta şey iğnemiz diye soruyorlar böyle hastalar.
İğne nerede?
E, çok küçük mikro iğnelerle yapıyoruz. Cilt altına enjeksiyon şeklinde yapıyoruz. E, neredeyse acısız. Sonuçta çok küçük de olsa bir iğne deliği oluşturuyoruz burada ama e, genelde şöyle tabir eder hastalarım benim, sinek ısırığı. Ya da ben e, bazen anlatırım size şu kadar enjeksiyon yapacağım. İlk başta bir ürkerler, sonra da şunu söylerler, bu muydu gibisinden. Aslında biraz böyle ölüm alıştırıp sıtmaya razı etmek gibi bir şey oluyor böyle. E, çok küçük iğnelerle gerçekten çok kaliteli e, vakit geçirerek sohbet eşliğinde on on beş dakikada zaten biten çok rahat bir işlemdir.
Ama yani şu an bizi izleyen, kulak kabartan izleyicilerimizin birçoğu ya sen ne dersen de hocam ben bu e, iğnelerden korkuyorum, mutlaka bir ağrısı vardır, sen bana bir anestezi olarak ne yapacağını söyle diyorlardır, duyuyorum. Siz e, anestezi olarak ne kullanıyorsunuz?
Tabii. Tabii ki çok e, artık zaten gelişen teknolojiyle beraber e, çok kaliteli lokal anestezi kremlerimiz var. Bir yaklaşık on on beş dakika kadar e, lokal anestezi kremimizi uyguladığımız zaman, ki bazen ben hastalarıma, korkanlara anestezisiz küçük bir iki tane dokunuş yapıyorum. Ama diyorum ki yine de anestezi uygulayacağım size diye. Lokal anestezi kremlerimizi de sürdüğümüz zaman bir on on beş dakika kadar beklettiğimiz zaman zaten dediğim gibi neredeyse sıfır acıyla işlemimizi tamamlıyoruz.
No, çok iyi, çok, çok iyi.
Güzel.
Peki işlem, e, anestezi işlemi yapıldı. on on beş dakika hasta bekledi. İşlemin kendisi kısa süren bir işlem. O da on on beş dakika, o da bitti. Peki nelere dikkat edecek hasta?
E, işlem sonrasında e, tabii ki sonuçta orada çok küçük kızarıklıklar oluşuyor, bir tahriş oluşturuyoruz. E, bir altı saat kadar yüzüne su değdirmemesini rica ediyoruz. Çünkü ne olursa olsun orada mikro delikler oluşturuyoruz. En korktuğumuz şey burada bizim işlemlerde enfeksiyon riskidir. Bundan dolayı altı saat kadar su değdirmemelerini istiyorum yüzlerine. E, makyaj, krem vesaire kullanmamalarını istiyorum hekimlerin önerdiğinin haricinde. E, sonrasında yine işlem sonrasında yatıştırıcı, yine hekimlerin önerdiği koruyucu bakım veya güneş koruyucu kremleri vardır. Bunları kullanmalarını rica ediyorum. Ve burada belki en önemli olan şeylerden bir tanesi, ben günlük en az iki iki buçuk litre kadar su içmelerini istiyorum. Çünkü biz orada tedavi yaparken az önce bahsettiğim gibi cilt altının onarımı e, ve temizlenmesini yaparken burada bizim için en güzel temizleyici, cilt altının onarımı sağlayacak olan şey de sudur. Sudur. Bol bol su içmelerini istiyorum.
Bol bol su içmesini söylüyorsunuz. Şimdi bu tedavilerin tamamı, bu işlemlerin hepsi insanların günlük hayatında e, çok yer teşkil ettiği zaman sıcak bakılmıyor. Yani günler, haftalar süren, aylar süren e, bir sosyal hayattan uzaklaşma en istenilmeyen şeylerden birisi. E, anladığım kadarıyla hızlı etki gösteren ama süren tedaviler. Bir ay, iki ay süresince sürekli sizin ziyarete e, gelmelerini gerektiren tedaviler. Ancak sosyal hayattan kopulduğu zaman bilin ki yandı canım keten helva. Bu e, randevu bir türlü gerçekleşmez. Sosyal hayattan kopulma e, oluyor mu bu işlemlerde?
Haklısınız. Ee, insanların en büyük korkularından bir tanesi odur. Ee, ama e, dediğiniz gibi zaten yaklaşık hani anestezisiyle beraber yirmi otuz dakikayı geçmeyen bir işlemden bahsediyoruz. Ee, burada e, işlem sonrasında e, hafif kızarıklık haricinde herhangi bir olumsuzluk görmüyoruz. Burada insanlar şunu düşünüyorlar. Ben ne zaman insan içerisine çıkabilirim? Kaba tabirle söylüyorlar. Ee, ama e, iş hayatına, sosyal hayatına, işlemin hemen sonrasına dönebilen hastalarım var. Hatta ben şöyle tabir ediyorum.
E, birkaç tane de örneği var. E, öğle arasında gelip işlemini yaptırıp öğleden sonra işine dönen, işte özellikle bankacı, öğretmen e, olan e, hastalarım var. E, baktıkları zaman, aa diyorlar, e, biz daha önce yaptırdığımız işlemlerden sonra işte yüzümüz e, biraz kaba tabirle söyleyeceğim, böyle bomba patlamış gibi oluyordu. Ben çıkamıyordum birkaç kişi.
Tüp patlamış tabiri.
E, evet, tüp patlamış tabirini daha çok kullanırlar.
<laughs>
E, ama dediğim gibi hafif kızarıklık haricinde herhangi bir olumsuzluk görmedikleri için zaten işlem sonrasında kullandığımız yatıştırıcı kremler ve maskelerle, e, hatta ben şunu tabir ediyorum. Yanınızdaki iş arkadaşınıza ne olduğunu söyleme, söylemeyebilirsiniz bile. Yani o kadar e, sosyal hayata e, ve iş hayatına dönüşü kolaylaştıran bir işlemdir aslında.
O kadar. Hocam yani o kadar güzel anlattınız ki biz program çıkışında e, Feyza Hocam'la gerçekten sizi bir e, ziyaret edesimiz geldi.
Evet.
Buyurun tabii ki, ne zaman isterseniz.
Ancak son olarak izleyicilerimiz adına en hayati soruyu sormak istiyorum. Hocam pahalı işlemler mi bunlar? Pahalı uygulamalar mı?
Aslında şöyle, e, gerçekten pahalı işlemler değil. Önceleri bunlar e, gerçekten maliyetli işlemler gibi görünmekle beraber e, artık şu dönemde e, neredeyse e, a, e, daha ekonomik koşullarda rahat rahat yapılabiliyor.
Daha uygun ekonomik koşullarla gerçekleştirilebilen, yüreğimize su serptiniz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
En önemli konu da bence e, buydu. Ayağınıza sağlık. Çok güzel e, şeyler bize anlattınız.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Yusuf Hocam.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Çok Yaşa devam ediyor.